Arkadaşlar merhaba. Bugün Melek Asel'le Legolarıyla birlikte sizlere ev yapacağız. Önceden hazırladığımız Legolarla Melek sizlere ev yapacak. Evet, buyur Melek Asel. Ne yapacaksın bugün bize?
Ev.
Hangi renklerimiz var?
Mavi, kır, kırmızı, beyaz, sarı.
Evet, mavi rengimiz varmış, kırmızı rengimiz, sarı rengimiz ve beyaz rengimiz varmış. Melek Asel bu renklerle bize ev yapacak arkadaşlar. Başlayabilirsin Melek Asel.
Tamam.
Şimdi yaparken de bize anlatır mısın nasıl yaptığını?
İlk önce bu legoları altına koyuyorum.
Altına koyup temel mi yapıyorsun bizlere?
Evet, tepeni yapıyorum.
Evet, binamızın temelini yapıyormuş Melek Asel. Evet, Melek Asel binamızın temelini bitirdi arkadaşlar.